Herkese merhaba. Hiç gününüz belli bir yönde giderken bir anda tam tersi bir yere gitmeye başladığını düşündünüz mü? Kalbinizi dinlerseniz doğada eğlenmek her zaman mümkün. Her şey bakış açısıyla ilgili. Woo! Hadi size ne kastettiğimi göstereyim. Hey! <laughs>
Ah, Polly canım, bize katılabilmene çok sevindim.
Yani evet, seni görmek de çok güzel.
Kimsiniz siz ve arkadaşlarıma ne yaptınız?
<laughs> Çay partisi yeteneklerimiz üzerinde çalışıyorduk. Bu öğleden sonra çay partisi yapmaya hazırız.
<gasps> Uh-oh. Sörfleri kapın. Liman yarışması başlıyor. Neredesin? Buraya gel. Sanırım Şeker Limanı sörf yarışmasına katılabiliriz. Yüksek dalgalar için hazır mısınız?
Ben çoktan hazırım. <laughs> Her gün çay partisi yapabiliriz. Ama Dünya Okyanus Günü'nü okyanusun içinde kutlamaktan daha iyi bir yol olamaz.
Ya da üstünde. Dalgaların üzerinde gitmeye tamamen hazırım. <laughs>
El arabasını götürmeli miyiz?
Hayır, o bizi yavaşlatır. Acele etmeliyiz. Sörfçü kız yarışma on dakikaya başlayacak yazmış.
Oo, <laughs> evet.
Evet.
Evet. Oh, bakın. Aa.
Hmm. Üzgünüm kızlar. Plaja gelirken benim yüzümden yanlış yöne döndük ve yarışmanın başını kaçırdık.
Ah, üzülme. Peki şimdi ne yapacağız? Çay partisine geri dönmemiz de mümkün değil.
Oo, İnanılmaz.
Sanırım balina bir şey peşinde. Belki de burada Şeker Limanı'nda takılmalıyız.
Hah, bu fikri sevdim.
<gasps> Plajı yapalım.
Plajı keşfedelim.
<laughs> Hadi her şeyi deneyelim.
Oo.
Evet!
Hey! Bu muhteşem! Oho! Hadi gidelim. <laughs> Çok eğlenceli.
Plajda harika bir gün oldu. Üstelik sörf yapmadık bile.
Kesinlikle çay partisinden çok daha farklı oldu. <laughs> Tabii yeşil çaylı dondurma da çok farklı sayılabilir.
<laughs> Bilemiyorum. Ama bu mükemmel bir gün için leziz bir son. Evet, bugün planladığımız gibi gitmedim. Ama yine de çok eğlendik. Her şey bakış açısıyla ilgili. Bazen plajda minik olmak büyük sürprizler getirebilir. Ve çok eğlenceli olabilir. Bir dahaki sefere kadar biraz gevşeyin. Ayrıca Dünya Okyanus Gününüz kutlu olsun.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Herkese merhaba. Küçük biri olarak büyük bir parti düzenlemek nasıldır diye hiç merak ettiniz mi? Bu hafta Hayvanlar Haftası. Yani tüm sevdiğimiz hayvanların varlığını kutlama zamanı. Leziz bir partiyle güneşin altında minik bir eğlenceden daha iyi ne olabilir ki? Harika değil mi? Hazır mısınız? Hadi doğada eğlence başlasın. Hey! Merhaba Peaches. Hayvanlar haftan kutlu olsun. Acaba Shani ve Layla nerede? Çoktan gelmiş olurlar sanıyordum. <laughs> Sanırım sen ve ben yalnızız Peaches.
Sürpriz!
Aa! Oh!
Oh, bunun için üzgünüm Polly.
Evet, özür dileriz. Seni korkutmak istememiştik.
<laughs> Önemli değil. Bana harika bir fikir verdiniz. Hayvanlar Haftası'nı kutlamak için tüm hayvan dostlarımız için yapılmış en iyi partiyi düzenlemeliyiz.
Harika fikir. Ah, balonlar alabiliriz.
Ve parti hediyeleri.
Ve pasta. Hem de bir sürü pasta.
Malzemeleri toplayalım ve tropikal kulüp evinde buluşalım. Tamam mı?
Hadi yapalım.
<laughs> Evet. Evet, yaşasın.
<laughs> Wow!
Pekala kızlar, sanırım başardık. Yani şu pastaya bir bakın. <laughs>
Doğru söylüyorsun. Süper görünüyor. <laughs>
Bu gerçekten harika. <laughs>
Hadi artık saklanmamız gerek. Hu hu! Hayvan dostlarımız.
Sürpriz.
Sürpriz! <laughs>
Evet.
Woohoo! Başardık.
Evet.
<laughs> Bu harika.
Bu gelmiş geçmiş en iyi sürpriz parti.
<laughs> Görünüşe göre zürafa Gina iyi vakit geçiriyor.
Endişelenmeyin çocuklar. Size bir sürü pasta olacak demiştim. <laughs> Süper değil mi?
Woohoo!
Yuhuu, yaşasın.
Hey, yaşasın! <laughs> Yippee! <laughs> Woo! Harika bir sürpriz parti olmadı mı? Daha çok minik macera için kanalı takip edin. Ve büyük küçük tüm hayvan dostlarınızı kutlamayı unutmayın. Çünkü minik güçlüdür. Hoşça kalın. Herkese merhaba. Size hoş bir sürprizim var. Bugün size şeker dükkanında minik olmanın nasıl olduğunu göstermek istedim. Önce şeker dükkanını bulmalıyız. Layla pembe kremayla gizlendiğine dair bir şeyler söylemişti. Hazır, yerlerinize tatlı zamanı. Bir uğrayayım dedim.
<laughs> Tam isabet. Hadi şeker dükkanını bulalım.
Şeker dükkanını bulalım.
Bunun bizi şeker dükkanına götüreceğinden eminim.
Yukarı yukarı ve gidiyoruz.
<laughs> Oh! Oh! Bu zencefilli kekten bir ev.
Acaba evde kimse var mı?
<gasps> Zencefilli kekten bir evde, zencefilli kekten bir adam.
Aa, memnun oldum. Adım Shani. Bu da Polly. Şeker dükkanını bulmaya çalışıyoruz. Yardım eder misiniz?
Aa evet. Şeker dükkanı sihirli bir yerdir. Krema şelalesine kadar beni izleyin. İyi şanslar. Krema şelalesi sizi şeker dükkanına götürür.
Hoşça kal ve teşekkürler.
Oo! Üzerinde kalamayacağız galiba.
Galiba biz
aşağı iniyoruz.
Merhaba kızlar. Hiç gelemeyeceğinizi düşünüyordum.
Biz de öyle. Neyse ki krema dolu lezzetli bir macera oldu.
Evet. Hadi şeker dükkanına bir bakalım.
Yaşasın.
Oo, çok eğlenceli.
Vay canına.
Güzel. En sevdiklerimden mısır şeker, lollipoplar, çikolata damlacıkları.
Oh! <laughs> Şeker kafesi var. Gidip bir şeyler yiyelim.
Hayır demem. Oh, çok eğlenceli.
Patlamış mısır savaşı.
Hadi her şeyi keşfedelim.
Hadi üst kata da bakalım.
Evet. Aa, başka bir zencefilli kek evi.
Çok eğlenceli. <gasps> Dev bir ciklet makinesi. Woohoo!
<laughs> Vay canına. <laughs> Burayı bulduğumuza çok memnun oldum. Hadi Polly. <laughs> Şekere hücum. Hadi kızlar. Evet.
<laughs>
Gelmiş geçmiş en tatlı gün.
Ne kadar harikaydı. Layla gizli bir şeker dükkanı bulduğunu söyledi. Hayal ettiğimden bile güzeldi. Acaba eve nasıl döneceğiz? Umarım yine krema şelalesinden geçeriz. Paylaşmaya devam edeceğiz. Unutmayın. Minik güçlüdür. Herkese günaydın. Çubuk dondurma içinde minik olmak nasıldır merak ettiniz mi? Oldukça güzel ha? Bu gemide yapacak çok şey var. Hatta bu akşam gün batımında dans partisi var. Ama şu an güneş tam tepede ve parlıyor. Hadi biraz açılalım Shani.
Tamamdır Polly. Sıkı tutun.
Bekle, oradaki de ne?
Biz neredeyiz?
Hiçbir fikrim yok. Hadi öğrenelim.
Oo!
O şey Layla mı?
O bir pterodaktil mi?
Nerede kaldınız? Yavru bir dinozoru bulmak için yardımınız gerekiyor. Yumurtadan çıkıp kaçtı.
Hemen hallederiz. Olamaz. O yanardağ patlamak üzere mi? Oh! Yanlış alarm. Uuu, sıcak bir ateş ve fosil var.
Hmm. Bakın, yavru dinozor ayak izleri.
Harika takip yeteneklerin var Shani. Ha? Au!
Harika bir iniş yaptın. On üzerinden on. Oh, oh. Aa.
Bu yavru bir brontosaurus. Aa.
Um, biri inmeme yardım edebilir mi?
<laughs> Ah!
Dans et bebek, dans et.
Dans. <gasps> Dans. Ah, bu akşamki dans partisi için gemiye geri dönmemiz gerek.
Gemiyi kaçıracağız. Gerçek anlamda.
Çabuk kızlar, bir araç bulup sizinle orada buluşurum.
Az daha kaçırıyorduk.
Layla nerede? Dans partisini kaçıracaklar.
İşte sadece biraz geciktik.
Evet. <laughs> Tamam kızlar. Hadi tüm gece dans edelim.
Hatta güneş doğana kadar. Ne? Çok eğlenceli.
Evet. <laughs> İstediğin gibi dans et ve şarkı söyle. Çünkü unutma, minik, güçlü... Aa, aha. <laughs> Evet. <laughs> Woohoo! Oh, oh. <laughs> Herkese merhaba. Minik Güçlüdür doğum günü macerası nasıl bir şey diye merak ediyor musunuz? Peki hazır olun. Çünkü bugün Shani'nin doğum günü ve bugün aksiyonla dolu olacak. Hadi kızlar, çay ve pasta ikramı zamanı.
Geliyoruz.
Geliyoruz.
<laughs> Oh, evet.
İyi ki doğdun Shani.
İyi ki doğdun Shani.
Gerçekten çok tatlısınız. Ne hoş bir doğum günü çayı.
Bugün senin en özel günün Shani. Bugün başka ne yapmak istersin?
Kaktüs Kovboy çiftliğinde serbest at yarışı rekoru kırmak hayallerin en güzeli.
Antrenman yaptığını biliyoruz.
Hadi gidelim.
Gidelim. Bize süper hareketlerini göster Shani. <laughs> Aferin sana minik ortak.
Başlıyorum. Pistte görüşürüz. Biraz ısınayım ve size birkaç numara göstereyim. Oh, at numarası.
Hadi Shani, hadi Shani. Ha, ha, hadi Shani.
Tamam, başlıyorum. yirmi saniyede yapmalıyım.
Zaman başladı. Şimdi.
Hadi evet.
<laughs> Ah evet.
on dokuz saniye.
Başardın.
<laughs> Hey!
Tebrik ederim Shani. Rekoru kırdın.
Seninle gurur duyuyoruz.
<laughs> En iyi iki dostum olmadan yapamazdım. <laughs> Ve siz üçünüze de teşekkür ederim. Bu benim en güzel doğum günüm.
Doğum günleri hep güzeldir. Ve sevdiklerinle olmak iyi gelir. <laughs> Minik güçlüdür maceraları için bizden ayrılmayın. Görüşürüz.